Sadece 39 kupona kereviz kabı veriyor. Artık kereviz tabağım yok diyemeyeceksiniz. Çünkü gazeteniz Fırıldak'la tam 12 kişilik kereviz tabağı takımınız olacak.
Valide Sultan geldi.
Valide Sultan'ın müstakbel gelini de geldi.
Ya Reyhancığım, şu susma hakkını arada sırada kullansan nasıl olur ha?
Hoppala, siz nereden çıktınız ya?
E madem sen gelemiyorsun, bari biz sana gelelim dedik. Hem de ne güzel yemekler getirdik. Ay ay ay, şu kaplara bak. Hepsi önünde boş duruyor. Ah canım. Yazık sana, yazık benim minik
Tamam anne, tamam.
Hadi, hadi abicim şunlardan ye biraz, hadi.
kuşuma, yazık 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 yazık.
Siz istemem.
Hadi Mazhar Bey ham yapın, yoksa amcalara veririz.
Hadi oğlum hadi hadi, biraz işini ara ver de karnını doyur. Bak acıkmışsındır. Al bak bak, en sevdiğin sigara böreğini yaptım. Hadi ye şunu ye.
Ya yemem, Allah Allah! Anne, bazen senin oğlun muyum yoksa Emine Beder'in oğlu muyum? Şaşırıyorum vallahi.
Mazhar Bey mutluluğumuz için yiyin şu yemeklerden.
Bak Reyhan bile sen karnını doyurunca mutlu olacakmış ya.
Efendim?
Al hadi al.
Hem aç ayı oynamaz derler.
Hadi canım hadi, sen onlara bakma da ye bakayım şu mis kokulu böreklerden, dolmalardan hadi yavrum hadi. At bakayım ağzına hadi canım hadi hadi.
Allah Allah, anne, anne, öf!
Hadi hadi.
Şimdi çok önemli bir işin üzerindeyim ya. Şu masanın üstüne bırakın, sonra yerim.
Ama evlatçım bak, senin en sevdiğin yemekler var burada.
Tamam anne, yemeyeceğim demiyorum, sonra yiyeceğim. İlham geldi, kaçırmayayım şimdi.
Ama sonra yiyeceğinize söz veriyor musunuz? Size güvenebilir miyiz?
Anneciğim sonra yerim, şimdi gidin siz, hadi gidin gidin.
Peki peki, madem öyle.
Sonra yerim hadi. Madeni falan yok, siz varken rahat çalışamıyorum ya, hadi.
O zaman Allah sana kolaylık versin
Tamam ben.
Sonra ye.
evladım.
Siz giderseniz kolaylık verecek bana Allah.
Hadi hadi, Allah zihin
Ye ama ye, ye
Ya
açıklığı versin.
mutlaka ye.
tamam, zihnim kapalı.
Afiyet bal olsun evladım.
Olur, siz giderseniz afiyet de olur, bal da olur. Sakın fikrinizi değiştirip geri döneyim falan demeyin ha. Üş, oh be, oh be. Anne değil, Japon yapıştırıcısı.
Oh, Allah'a şükür doyduk. Allah Allah. Garip. Birdenbire Reyhan geliverdi aklıma. Şaşılacak şey. Nasıl da birden onu göresim geldi. Allah Allah, ay bir tuhaf oluyorum. Neredeydi bu kızın telefonu? Dur bakayım. Ha, burada buldum. Evet, evet, evet. Reyhan, Reyhan, Reyhan. Tamam. Evde yok. Allah Allah. Nerede acaba? Yoksa sevgilisiyle mi buluştu? Onun sevgilisi mi var acaba? Allah Allah! Ne oluyor bana böyle birdenbire? Yoksa Reyhan'a aşık mı oluyorum?
Hanımlar, gazeteniz Su Kabağı veriyor size karnıyarık tabağı. Su kabağı diye gazete ismi olur mu ya? Ne olur kabak kabak ne kabağı? Ben niye kabağa taktım ya? Gel.
Evet, kurtlar gibi acıktım. Hemen şu sandviçleri yiyelim. Hayda.
Bu yemekler de ne böyle?
Kanka, ya yarım saatte bunları yapmayı nasıl başardın?
Yok be oğlum, siz yokken annem geldi de sağ olsun yiyecek bir şeyler getirmişler.
Ya tüh be, yani az önce gelselerdi biz de gitmezdik. <laughs>
Ah, ben de Menkıbe Hanımefendi'yi görürdüm. Nasıllar acaba, iyiler mi?
İyi iyi, işte benim sevdiğim yemeklerden yapmışlar da boğazlarından geçmemiş, bana da getirmişler. Hadi Önder Bey yiyelim oğlum.
Aa, pardon, pardon. Ne yapıyorsun oğlum, dikkat etsene. Bunları yapmak için dünyanın en kutsal şeyi, insan emeği harcanıyor. Bunları Menkıbe Hanımefendi'nin yaptığını düşünürsen sakarlığının boyutluğunu kavrayabilirsin.
Kusura bakmayın Önder Bey.
Neyse tamam canım, tamam uzatmayalım, oldu bir kere. Ben evde yerim, evde var, ne işte aldığınız sandviçler de var. Oğlum bakma öyle salak salak, toplasana düşürdüğün şeyleri.
Yani yazıklar olsun bana, yazıklar olsun. Minik kuşuma bir yemeği yediremedim.
Büyücüye gidip kendimize başarılı olma büyüsü mü yaptırsak acaba?
Ama nasıl olsa yiyecektir. Moralimizi bozmayalım kızlar.
Aa, anneye o nasıl söz öyle bakayım? Kızlar mızlar. Senin soyun ta 3. Mahmud'a uzanıyor. Kendine gel Firdevs Hanım.
Ay ya haklısın anneciğim.
Dağlar kızı Reyhan.
Ah, siz burada mıydınız Gazanfer Bey?
Reyhan Hanım, nasılsınız? Merhaba.
Ben mi? Bilmem. İyiyimdir herhalde Gazanfer amca.
Aman şu amca lafını kaldıralım ortadan. Bana sadece Gazanfer diyebilirsin. Hatta Gazo bile diyebilirsin.
<laughs> Peki öyle derim. Gazo, gazo. <laughs> Çok komik. <laughs> Seni gidi gazoz.
Romanya'da 62 kişi, Hindistan'da 300 kişi ölmüş. Türkiye'de 200 kişi ölmüş. Bu milletin ben buradayken öleceği mi tuttu nedir? Neredesin be gözüm abla? Bırakıp gidemiyorum da. O cadılar Mazharcığımı büyülediler mi acaba?
<clears throat> Biliyor musun Reyhan, bence evlenmek için aradaki yaş farkının hiç önemi yok.
Aa tabii öyle. Benim annemle babamın arasında da yaş farkı var ama gayet mutlular. Annem 45, babam da 46 yaşında.
Reyhan, Reyhan, Reyhan. Ne olursun, ne olursun evlen benimle. Ne istersen yaparım. Kulun kölen olurum. Bak dizlerine kapanıp yalvarıyorum. Ne olur evlen benimle, ne olursun, ne olursun.
Ay inanmıyorum.
Gazanfer Bey amca iyi misiniz?
Ha, amca değil, Gazo, Gazo. <laughs> Bak Reyhan, eğer benimle evlenirsen seni kraliçeler gibi yaşatırım. Juventus'un Hakan Şükür'e vermediklerinin hepsini ben sana veririm.
Ay evlensem mi acaba?
Hoppala! Ay, manyakla manyak olma kızım. Gazanfer Bey senin deden yaşında.
Hayır, hayır, dedesi yaşında değilim ben. Belki ben 50 yaşında çocuk sahibi oldum.
Aa, doğru tabii. O halde o 50 yaşında çocuk sahibi olduğuna göre, ben de 21 yaşında olduğuma göre... Ay tüh, hesaplayamıyorum. Neyse, okulda matematik derslerini Beden Hocası girerse olacağı buydu tabii.
İyi, salaklaşma Reyhan. Kafayı tırlatmış bir adama boşu boşuna ümit verme. Sen onunla evlenemezsin.
Madem öyle, işte böyle. Görürsünüz şimdi siz bakın neler olacak. Eğer benimle evlenmeyi kabul etmezsen bir saksı gibi kendimi aşağı atarım.
Ay alamayacağız zıvanadan.
Bırak!
Ay Reyhan bir şeyler yap kızım.
Bırak!
Yapmayın Gazanfer Bey.
Gazanfer Bey amca, yani Gazoş.
Bırak ben bırak!
Lütfen çıktığınız zıvanaya geri döner misiniz?
Madem sen öyle istiyorsun, inerim tabii. <laughs> Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Ah dağlar kızı Reyhan, Reyhan.
Hanımlar, gazeteniz Hidrolik Haber sadece 8 kupona zambak vazosu veriyor. Zambak vazosu. Nasıl kanka? İyi mi bu?
Ha? Ne? Ha bilmem. Herhalde iyidir.
Aa, ne oldu oğlum sana bugün? Dut yemiş Azer Bülbül gibi sustun.
Ha, Dut dedin de aklıma geldi. Reyhan ne yapıyor?
İyi, ne yapsın? Her zamanki gibi annemlerin gazıyla benimle evlenmeye çalışıyor.
Ya ha, bak kanka ne diyeceğim. Eğer sen kesin olarak Reyhan'la evlenmeyi düşünmüyorsan ben evlenebilirim.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Hayır çok ciddiyim Mazhar. Ben Reyhan'dan çok hoşlandığımı anladım. Hatta onsuz yapamayacak kadar onu seviyorum desem bana kızmazsın değil mi?
Yo, niye kızayım? Beni böyle bir beladan kurtardığın için aksine buna memnun bile olurum. <laughs>
Reyhan bekle beni. Yarından itibaren aşkımız manşet olacak.
He?
Allah Allah. Ne oldu bana ya? O salak burjuva kızı Reyhan'ı düşünmeden yapamıyorum. Sanki ben de onda tutuklu kaldım. Allah Allah. Çok garip.
Ay, sabahlara kadar çalışmaktan kafam çatlıyor be. Sanki kafamın içinde çarkı felek çarkı dönüyor da birazdan Mehmet Ali ile yatağa atlayacakmış gibiyim. Neyse kendime bir kahve yapayım da biraz açılayım. Nerede bu kahve ya? Ararsın bulamazsın, aramazsın hiç bulamazsın. Börek var. Demek ki annemin böreğini yemek şimdi kısmet olacakmış.
Sakın yemeye kalkma o böreği. Aman tamam tamam.
Ne oluyor Allah aşkına Ruhsar? Niye durduk yerde bana timsah muamelesi yapıyorsun?
Durduk yerde yapmıyoruz herhalde. Eğer o böreği yersen salak Reyhan'a aşık olursun.
Aşık mı olurum? Nasıl yani?
Çünkü bu börek büyülü. Hatta sadece bu börek değil, evdeki bütün yiyecekler büyülü olabilir. Annen olacak o ordinarius cadı seni Reyhan'a aşık etmek için şimdi de böyle bir yöntem deniyor.
Vay canına.
Allah! Şansa bak be! Dün akşamdan kalan dolmalarla börekler.
Günaydın.
Günaydın.
Oh, sabah sabah götürüyorsun ha?
Nefis abi, sen de takıl gel.
Oo, harbiden çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. İnsan yedikçe yiyesi ve Reyhan'a aşık olası geliyor. Vay canına, vay canına, bin kunduz, bir kamyon dolusu yazıklar olsun. Demek bunu annemle Firdevs yaptı ha?
Şeytan şube açmaya kalksa eminim ki ilk durağı annen olurdu.
Önder Bey'le Müfit'in Reyhan muhabbetleri şimdi anlaşılıyor. Benim yemem gerekenleri onlar yedikleri için büyü onlara geçti tabii. Peki onlar için bir şey yapamaz mısın Ruhsar?
Yapacağım tabii. Mesela ona buna büyü yapan o büyücünün burnundan getireceğim.
Getir ruhum, getir. Geldim, geldim. Tamam geldik. Tamam, dost vurma. Geldik, geldik. Yok burada Reyhan, hadi başlayalım, hadi.
Reyhan, Reyhan. Kanka kanka, çabuk bana Reyhan'ın ev adresini veya telefonunu ver. Ne olursun kanka, kızı başkası kapmadan evlenmem lazım.
Tamam kankacığım, kankacığım sakin ol. Bak aslında durum şöyle. Sen Reyhan'ı sevmiyorsun.
Sevmiyorum, sevmiyorum ben.
Ha? Aferin.
Çünkü onu tapıyorum. Ne olur bana onu bul, ne olur.
Hayda. Ulan eroin krizi gibi herifin Reyhan krizi tuttu be.
Reyhan, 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 Reyhan.
Ne oluyor? Oğlum dur. Sakin ol, sakin ol. Bak ya yazın yediğin dolmalar kışın poponu tırmalar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El